Şu anda saat 21'i geçti. Sokağa çıkma kısıtlamaları başladı. Benim iznim var. Canlı yayınlar yapıyoruz biliyorsunuz. Şimdi Yıldız Kent üst yoldan, boş sokaklardan hem kar yağışını görün istedim. Hem de beraber bir yolculuk yapalım dedim. Şöyle güzel de bir müzik bulayım. Arabadan beraber dinleyelim. Şu anda Yıldız Kent üst yoldan, Yenişehir üst yoldan Maraşal Hastanesi'nin önünden geçiyoruz. Birazdan uygulama olacak, olur büyük bir ihtimal. Kar yağıyor ama herhalde göremiyorsunuz. Biraz önce iyi şehir merkezinde yağış vardı da şu anda yağış azaldı. Şöyle güzel bir Erzurum türküsü arıyorum da beraber dinleyelim. Onu bulana kadar hem de muhabbet edelim. Şu anda Palandöken'e dönen kavşağa geliyoruz. Maraşal Hastanesi'ni geçtik. Şu anda Yüksek İrtifa Kamp Merkezi'nin önünden geçiyoruz. Özleyenlere falan. Koray kardeşim merhabalar. Zaten bir takipçim var. O da sensin herhalde. YouTube kanalından zaten paylaşılacak. Allah nasip ederse herkes izleyebilir. Şimdi Palandöken Dağı'na doğru çıkıyorsunuz. Buradan Yunus Emre Mahallesi'ne doğru gireceğiz. Biraz ileride uygulama herhalde var. Memur beyleri görüyorum. Durdurup izin kağıdımıza bakacaklar. Sağa doğru Yunus Emre yoluna giriyorum. Allah kolaylık versin. Bu soğukta şey yapıyorlar, nöbet tutuyorlar. Allah yardımcılar olsun. Şu anda görev yapan bütün memurlarımıza da Allah yardım etsin. Hava soğuk, dışarıdalar. Sabaha kadar herhalde takip edecekler sokağa çıkma kısıtlamalarına uyan, uymayanları. Benim izin kağıdım var. Evet, kar yağıyor. Artık Erzurum yavaş yavaş beyaz gelinliğini giymeye başladı. Erzurum dili değil kardeşim, Erzurum ağzı. Erzurum şivesi değil, Erzurum ağzı. Erzurum ağzı sayfalarını takip ederek zaten şeyleri görebilirsiniz. Yaptığımız paylaşımlarda falan. Bir de eğer YouTube kanalımda Dadaş Dede ile Erzurum Ağzı Öğreniyorum diye bir şey var. Orada da takip edebilirsiniz. Şimdi Yunus Emre Mahallesi'ne girdik. Dedeman okulunun önünden polis amca okulunu geçtik. Şu soldaki okulun ismini unuttum. Yunus Emre ile kayak yolunu birbirine bağlayacak olan, şimdi Ali Ravi Caddesi'nden bir kavşak yapılıyor. Direkt buradan kayak yoluna arabalar çıkabilecek. Şimdi Yunus Emre Mahallesi'ne doğru giriyorum. Biraz da fon müziği açayım arkadan. Osman Gazi Okulu mu Koray'ım? Eyvallah. Koraycığım bak sizin evlerin, eski evlerin yanından geçiyorum. Bizim de eski evlerdi. Canım kardeşim. Sakıp Efendi Camii'ye doğru gidiyorum. Evet, yerlerde buzlanmalar falan başlamış. Fondan da İbrahim Tatlıses çalmaya başladı. Ve güzel bir Erzurum türküsü bulamadım. Orhan Gencebay. Biraz önce baktım Erzurum Ağzı ile ilgili söyledim kardeşim.
Uygar Erdoğan.
Aa, iyi bir uzun hava çıktı bak. Uygar Erdoğan'da. Güzel bir uzun havayla şöyle gidelim. Evet, frene dokunduğumda hafif hafif kayıyor araba. Yunus Emre Aile Sağlık Ocağı'ndan geçip şu anda Çukur Evler'e doğru, Çukur Evler aşağıda. Toki'ye doğru, Toki taraflarına doğru gidiyorum. Burayı ismini unuttum şimdi. Şöyle bir canlı yayında Erzurum turu yapıyoruz. Valla şu anda yavaş gidiyorum zaten. 22-23 ile gidiyorum. Yerleri görüyorsunuz. Uzunlarda yakayım şöyle bir görün. Bembeyaz oldu. Kar yağışını görün diye paylaşıyorum şu anda. Bir de şu anda araçlar yok ya, sokağa çıkma kısıtlaması başladı. Ondan dolayı şey var. Buzlanmalar başlar. Birazdan kar durduğu zaman da herhalde belediye araçları çıkıp hem tuzlarlar hem de temizlerler. Evet, yerler bembeyaz görüyorsunuz. Virajlara girerken daha dikkatli, daha yavaş gidiyoruz. Çünkü her an arabada çıkabilir. Arabanın kontrolü de bizden çıkabiliyor bazen.
Evet, şu anda Yeni Emniyet Müdürlüğü eski Mal Meydanı civarına doğru dönüyorum. Kar yağışını görüyorsunuz. Gençler de mahallelerinde kapıların önünde top oynuyorlar. Bu kar yağışını biz çocukken çok severdik. Tam böyle kar topu oynanacak. Yumuşak kar deriz ya biz. O kıvamda. Üşütmez de. Çok güzel kar yağıyor, görüyorsunuz.
Evet.
Bakın arabalar çıkıyor. Burada ani fren direkt arabanın kaymasına şey yapar. Gerçi çok kar tuttu mu? Evet, tutmuş. Yerleri görüyorsunuz. Lastik izlerinden belli oluyor. Önümdeki araç da zaten yavaş. Ben de böyle yavaş yavaş gideyim. Zaten yollarda önce biraz hafif bir buzlanma olduktan sonra kar tutar. Kıymetli kardeşlerim, herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Ben yavaş yavaş evime doğru dönüyorum. Kıymetli kardeşlerim, herkese hayırlı akşamlar. Ben yavaş yavaş evime doğru dönüyorum. Güzel bir kar yağışında yollarda